Vay be Arda, şu filme bak, çok güzelmiş.
Evet ya, şu adama bak neler yapıyor öyle. Çocuklar bir sessiz olun ya, sessiz olun.
Evet ya, sizi mi dinleyeceğiz filmi mi? Bir susun ya.
Fakir bununla bu sevgili herhalde aşkım.
Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına durduruyorum. 3'e kadar sayacağım şimdi. En hızlı kim videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açacak? Sayıyorum 1, 2, 3. Yaptınız mı arkadaşlar? Yapanlar yorumlara ben yaptım yazıp adını yazsın, hepsine kalp atacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim.
Vallahi aşkım onu ben de anlamadım, İzleyelim öğreniriz.
Arda bu film iyi güzel de benim canım sıkılmaya başladı ya, başka bir şeyler mi yapsak?
Dur ya, şu sahnede geçsin ondan sonra bakarız.
Arda ile Rüzgar bir susmadı, hiçbir şey anlamadım filmden.
Evet çocuklar ya, sizin yüzünüzden hiçbir şey anlamıyoruz.
Yok yok Rüzgar, bu böyle olmayacak, gel hadi, aklıma bir şey geldi.
Evet, ne oldu Arda, ne yapacağız?
Kalk kalk gel, takip et beni, aklımda süper bir fikir var Rüzgar, gel gel.
Arda ne oldu ya, ne güzel film izliyorduk.
Ya Rüzgar sıkılmadım oğlum filmden.
Tamam sıkıldım biraz, ne oldu?
Merak etme, şimdi film izlemekten daha eğlenceli bir şey yapacağız.
Ne yapacağız ki Arda?
Ya Arda Rüzgar sussanıza, Allah Allah.
Bakın çocuklar gelmeyin oraya, bir film izlettirmediniz ya.
Evet ya, ne güzel film izliyoruz, bir izlettirmediler. Ya tamam ya tamam, sustuk. Rüzgar bak şimdi, bak ne yapacağım Rüzgar, izle. Şunu şuradan alalım hop. Bö.
He anneciğim ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan, manyak mısın? O ne öyle?
Lan sessiz ol sessiz ol, görecekler. Ya çocuklar ne yapıyorsunuz siz orada?
Ne var elinizde, ne yapıyorsunuz siz orada?
Hiçbir şey yok babacığım, bir şey yok, siz izlemeye devam edin.
İzleyin izleyin, birazdan nasıl korkutacağız sizi Rüzgar'la. Bakın bu son uyarı, bir daha ses yaptığınızı duymayacağım.
Ay ay fakir şuna bak ne yaptı öyle ya.
Rüzgar ben bunu takacağım şimdi, sen de al bu maskeyi tak.
Sonra da babamları korkutacağız. Oğlum bu da çok korkunçmuş lan. Be, korkunç muyum Arda?
Korkunçsun tabii, seni dışarıda görsem ödüm patlardı.
Hadi hadi gel o zaman korkutmaya başlayalım, gel sessiz ol ama, tamam mı?
Ben babamı korkutacağım, sen de zengin amcamı korkut. Şöyle çıkalım şuraya. Aa Miray aşkım elleriyle bana mısır veriyor.
Ha ne diyorsun fakir ya?
Aşkım dur yavaş ya yavaş, boğazında kalacak bak.
Fakir ne diyorsun ya, film izliyoruz şurada.
Ha Miray sen mısır vermiyorsan peki bu da kim öyle? Anneciğim bu ne lan böyle? Bööö.
Merhaba ben de buradayım.
He, ne oluyor lan, bunlar ne böyle?
<laughs> Korkmayın korkmayın biziz.
<laughs> Nasıl korktunuz ama öyle?
Komik mi Rüzgar, utanmıyor musun anneni korkutmaya?
Evet çocuklar komik mi bu yaptığınız?
<laughs> Evet bizce çok komik.
Komik falan değil. Çekilin şuradan hadi, film izliyoruz, çekilin şuradan.
Yürüyün, görmeyeceğim sizi, film falan yok size, gidin yatın. Ya of ya, size şakadan anlamıyorsunuz.
Bu çocuklarla film izlersek böyle olur işte.
Arda mısır getir bana oradan, senin yüzünden hepsi döküldü. Rüzgar bak babam mısır izle, izle bak şimdi ne yapacağım babama.
Tamam izliyorum Arda, yine korkutacak mısın?
Evet gel izle bak. Babacım özür dilerim mısır döktüğüm için, buyur. Tamam aferin, çekil şuradan, film izliyorum. Bu nasıl mısır böyle ya, Allah Allah, bu nasıl mısır? He? Anneciğim bu ne lan böyle? <laughs> Babacım yine korkuttum seni. Komik mi lan, komik mi? Başlarım sizin maskenize şimdi, al şunu.
Siz çok oldunuz ama artık, gelin lan buraya, gelin buraya.
Gelin buraya gelin, kaçmayın, gelin buraya, yakalayacağım sizi. Anneciğim kaç Rüzgar, kaç kaç, geliyorlar, koş koş.
Kaçmayın, gelin şuraya, gece gece nereye gidiyorsunuz?
Rüzgar karşı ağaca geç, karşı ağaca geç, görecekler, koş.
Tamam tamam geldiklerinde yine korkutalım.
Yürü fakir, şu iki veledi bulalım. Neredesiniz lan, neredesiniz, nereye gittiniz?
Arda Rüzgar kime diyorum, neredesiniz?
Fakir buralarda yoklar, arkaya gittiler herhalde.
Ulan sizi bulursam çok kötü yapacağım, neredesiniz lan? Aha yine geldiler, görürsünüz siz şimdi.
Arda ben hazırım.
Arda Rüzgar çıkın ortaya, çıkın.
Hiçbir yerde yoklar ya.
Aha görmediler, al bakalım şu taşı. Aa kafam. Kim attı lan o taşı, kim attı? Kim var orada? Gel babacım Gel gel gel. Bö! Anneciğim.
Babacım ben de buradayım.
İmdat fakir.
<laughs> Korkmayın ya korkmayın biziz. <laughs> Çok komik ya. Arda Rüzgar yine mi siz lan yine mi siz?
Rüzgar bakın sizi çok kötü yapacağım.
<laughs> Babacım siz de aynı şakayı korkuyorsunuz hep. Bugün bu şakayı üçüncü yaptık, üçünde de korktunuz. <laughs>
Aniden karşımıza çıkıyorsunuz tabii korkarız. Arkadaşlar ama güzel korkutmuyoruz mu ya? Yorumlarda yazın tamam mı?
Evet ya, nasıl korkuttuk öyle. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bu sesler ne ya? Ne oluyor arkada öyle?
Aha Arda Rüzgar yine şaka yapıyor bize.
He, Arda o ne öyle?
Rüzgar şaka değil değil mi bu? Yine sizin şakanız değil mi lan bu? Yine sizin şakanız.
Ama bu sefer yemeyiz.
Babacım yok yok, ne şakası ya?
Merhaba ben geldim.
Yok yok bu şaka asla inanmam buna asla.
Artık şakalarınızdan korkmuyorum Arda Rüzgar. Babacım dur dur manyak mısın? Gitme ya şaka değil o.
Eyvah gitti vallahi yanına.
Fakir kaldır bakalım kafasındaki ne var içinde kaldır.
Babacım lütfen geri gel lütfen.
Fakir amca geri gel, şaka değil, yemin ederim şaka değil, geri gel ya.
Sana diyorum sana çıkart şu maskeyi çıkart. Sen çıkartmazsan ben çıkarttım. Gel bakalım buraya gel. Of çıkmıyor ya zengin.
Dur fakir dur ben sana yardım ederim şimdi gel bakalım. Çekil kenara çekil bu yerden de ben tutayım.
Eyvah arkadaşlar ya, babamlar bize inanmıyorlar.
Evet ya biri babamlara gerçeği söylesin yorumlarda yazın. Ben de hepinize kalp atacağım. Hı, çıkart zengin çıkart çek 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 şunu çek.
Çok sağlam takmışlar çıkmıyor ki.
Çekilin şuradan.
Ha imdat!
Aa zengin iyi misin zengin iyi misin?
Ne oldu lan buna böyle ne oldu?
Babacım sabahtan beri size diyoruz, şaka değil o, gerçek.
Arda oğlum bunu siz yapmadınız mı? Hayır babacım hayır vallahi biz yapmadık ya.
Şimdi işiniz bitti.
Eyvah fakir fakir kaç fakir fakir kaç geliyor fakir kaç.
Babacım beni bekleyin, beni bekleyin babacım, korkuyorum.
Koşun koşun eve kaçın eve kaçın koşun.
Girin içeri girin içeri geliyor girin içeri hadi.
Fakir ne oluyor, ne koşturuyorsunuz?
Boş verin boş verin anlatsak da inanmazsınız.
Çocukları aramaya dışarıya çıktık etrafta onları arıyorduk bir anda Samara'yı gördük.
Ne? Ya yürüyün gidin ya, bizi korkutuyorsunuz. Evet çocuklarla anlaştınız, bizi korkutuyorsunuz.
Vallahi anneciğim size bunu kanıtlayamayız ama gösterebiliriz. Bakın işte burada. Hı? Gerçekten gidiyor şuraya bakın.
Anneciğim bu ne böyle ya? <laughs> Bekleyin geliyorum.
Fakir bu bize musallat oldu herhalde ya ne yapacağız?
Arka tarafa doğru gidiyor arka tarafa gelin.
İşte orada işte orada.
Fakir aşkım kurtarın bizi.
Kurtaralım kurtarmasına da biz nasıl kurtaracağız?
Ya belki de gerçek değildir, başkası bize şaka yapıyordur.
Hayır ya görmediniz mi, bildiğiniz uçuyor. Merhaba ben geldim, açın kapıyı.
Eyvah zil çalıyor kim geldi ki bu saatte?
Fakir bence bakmayalım ben korkuyorum.
Zengin biz bakmazsak kim bakacak? Yürü gel ikimiz bakalım. Babacım dikkatli olun dikkatli olun. Dur be dur geldik kimsin sen? Anneciğim kapat kapat kaç kaç.
Defol git lan bu evden defol git ne istiyorsun bizden?
Babacım kimdi o, kimdi o?
Kim olacak? Samara kapıda bekliyor.
Beni içeri almayacak mısınız?
Babacım kitle kapıyı sakın açma kitle.
Merak etmeyin kilitledik asla içeri giremez.
Peki şimdi ne yapacağız biz?
Babacım polisi mi arasak ya, polisi arayalım bence.
Evet oğlum evet haklısın polisi arayalım gelsin tutuklasın. Ya Rüzgar saçma sapan konuşma ya bu hayaleti nasıl tutuklayacak polis?
Ne yapacağız o zaman? Biz kendimize yenemeyiz ki bunu?
Bence zile basıp basıp gitti ya, bir şey yok, gitmiştir artık o. Evet ya haklısınız, bir şey yok ortada, hadi geçin oturalım şuraya.
Evet ya, gelin ne güzel film izliyorduk, izlemeye devam edelim biz.
Evet geçin oturun geçin. Unuturuz biz onu birazdan. Geçin oturun hadi.
Heh be, başlat fakir sen de filmi, başlat izleyelim ya.
Evet ya bir şey yok, bir daha içeriye gelirse onu öldürürüm valla. Beni kızdırmasın fazla.
Hadi fakir amca başlat şu filmi. İnşallah gelmez ya.
Evet başlatıyorum, kaldığımız yerden devam edelim hop.
Ya biz burada mı kalmıştık, biraz ileri al.
Yok ya buradan izlemeye devam edelim işte güzel.
Evet buradan devam edelim. Arda ile ben izlemedik zaten.
Oh be ne güzel unuttuk bile o Samara'yı, ne güzel filmimizi izliyoruz. Bir daha kimse ağzını açmasın tamam mı? Samara ile ilgili kimse bir şey söylemeyecek bu evde.
Evet biz filmimizi izleyelim, kimse konuşmasın.
Merhaba ben geldim.
Anneciğim kaçın lan kaçın anneciğim.
İmdat bu ne böyle imdat yardım edin lütfen yardım edin. Durun gitmeyin buraya gelin. <laughs> Gelin buraya.
Koşun koşun koşun, bekleyin kenarda, bekleyin koşun.
Ya ne yapacağız biz şimdi ya, ne yapacağız babacım, ne yapacağız biz ya?
Kaçacak bir yerimiz kalmadı aşağıda bizi bekliyor.
Miray yanıma gel aşkım, yanıma gel, gelecek şimdi, gel şuraya.
Yapacak bir şey yok, yukarı çıkarsa hep beraber saldıracağız.
Hep beraber saldırsak ne olacak? Fakirle bana ne yaptı görmediniz mi?
Evet uçurdu bizi bildiğin, bu bize ne yapar kim bilir.
Arkadaşlar biz bunu nasıl yeneceğiz ya, nasıl yeneceğiz?
Yukarı geliyor galiba yukarı geliyor.
Arkadaşlar lütfen bize taktik verin, biz bunu nasıl yeneceğiz ya, yorumlarda yazın.
Fakir yapacak bir şey yok. Yukarı çıkarsa hep beraber saldıracağız.
Biz geliyoruz. <laughs>
Eyvah yukarıya geliyorlar, hem de biz geliyoruz diyor, kaç kişi bunlar?
İşte şimdi işimiz bitti.
Anneciğim babacığım Barbie yenge zengin amca hakkınızı helal edin. Eyvah işte geliyorlar, işte geliyorlar, imdat.
Merhaba biz geldik. <laughs> Babacım nasıl korktunuz öyle?
He, Ayça, Öykü siz nereden geliyorsunuz? Samara var aşağıda, aşağı inmeyin sakın.
<laughs> Öykü bunlar gerçeği anlamadılar.
Ne gerçeği ya, ne oldu?
Hayır ya, hayır. Yoksa o aklıma gelen şey mi?
Anneciğim babacığım abimler bizi hep korkutuyordu. Biz de onlardan intikam aldık. Kusura bakmayın sizi biraz korkuttuk ama.
Ne yani bunların hepsini siz mi yaptınız çocuklar? Ulan Ayça Öykü, ulan Ayça Öykü, sizin yüzünüzden kafayı yiyecektim ben ya, bekleyin geliyorum şimdi. Ya gördünüz mü arkadaşlar, bunlar yapmış bütün şakayı. Ulan biz de milleti korkuttuğumuzu zannediyoruz ya, bizi nasıl korkuttular Ayça ile Öykü. Of neyse neyse, gerçekteymiş neyse ki. Gerçek olsaydı bu evde asla uyuyamazdım ben ya. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın tamam mı? Bildirimleri de açın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.